Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, şimdi size iki bin on beş model i yirmi aracımın e, hava filtresi, pardon, polen filtresini nasıl temizleyeceğinizi göstereceğim. Şimdi e, arabanın polen filtresini ben her on bin bakımda bir genelde değiştiriyorum. Bu böyle şeylere hassasım. Şimdi bu arabayı, arabayı ilk aldığım zaman ben ikinci sahibiyim bu arabanın. Bir e, teyzeden almıştım arabayı. E, iki arabaları vardı. E, çift arabalı bir aileydi. Amcanın da bir Mercedes'i vardı. Bu araba pek fazla kullanılmıyordu. Öyle bir aileden aldım bu arabayı. Sonra e, arabayı aldığımda arabada müthiş bir e, hani affedersiniz bir ahır kokusu vardı. Şimdi arabayı e, o zamandan e, paspaslarını yıkattırdım işte. Hatta attım paspasları, değiştirdim. Sonra e, alt e, paspasları da güzelce yıkattım. E, koku gitmedi. Sonra bir gün aklıma polen filtresi geldi. Dedim ben bu arabanın polen filtresini bir değiştireyim. Polen filtresini değiştir, açtım baktım arkadaşlar, kokladığımda e, aracın e, kokusu polen filtresinden dolayıymış. Müthiş bir koku vardı arabanın içerisinde ve polen filtresini değiştikten sonra gitti. Ben geçmişteki e, bütün araçlarımın polen filtresini genellikle e, üç ayda bir falan temizliyorum böyle. Temizlediğimden kastım şu. E, çıkartıyorum güzelce yerinden. Çıkarttıktan sonra arasına böcek kaçıyor, toz kaçıyor falan derken böyle duvara vura-, vuracak şekilde e, polen filtresini temizliyorum. E, arabanın on bin veya yıllık bakımında da polen filtresini değiştiriyorum. E, şimdi arabanın, e, dediğim gibi arabamız iki bin on beş i yirmi yeni kasası. E, şimdi polen filtresini nasıl çıkardığını da göstereceğim size. Siz de üç ayda bir yaparsanız sizin için iyi olur. Şöyle sizi şuraya koyayım. Şu şekilde göstereyim. Şimdi aracın şoför koltuğunun yan tarafındayım. Gördüğünüz gibi burada torpidomuz var. Torpidomuzu açıyoruz böyle. Torpidomuzun kenarlarına torpidoyu tutan ufak plastik bir malzemeler var. Biraz bunlar zorlayabiliyor sizi. Torpidoyu ondan sonra aşağı doğru kenarlardan alıp aşağı doğru çekiyorum. Dikkat edin, torpidonuzu kırmayın. Ee, torpidonun gördüğünüz gibi şunları içeri doğru şöyle bastırdığım zaman ikisini de şuradaki yuvalarından bu e, çıkıyor arkadaşlar torpido. Şimdi şöyle uzaktan tutayım size. Buradaki ve buradaki parçaları içeri doğru bastırdığımda zaten şurada çentiklerimiz var. Böyle bura kırıldı olarak görmeyin. Şurada e, gördüğünüz gibi burayı bastırdığında kırılmasın diye çentiklerimiz var. Ardından şöyle tekrar size buraya koyayım ben. E, tam bu torpidonun iç kısmında. Şöyle tekrar yakınlaştırayım size. Torpidonun iç kısmında, yani şu bölmede zaten görürsünüz üzerinde iki numara yazan bir kapak var. Bu kapağın sağ tarafında Şöyle bir e, mandal diyeyim size. Aynı çamaşır mandalları gibi mandal var. Çamaşır mandalı nasıl açıyorsunuz? Onu da basarak sağ şu şekilde açıldı, böyle mandalı açtım. Sonra bakın bu elime geldi. Elime geldikten sonra biraz bunu hafif sağa çekersem eğer bu kapak çıkıyor oradan. Biraz gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkan kapak bu şekilde. Görmeyen var mı? Şöyle göstereyim size. Mandal dediğim yer burası. Burayı bastırıyoruz içe doğru. Çekiyoruz sağa doğru. Ondan sonra kapağımız çıkıyor. Kapağımızı koyduk buraya. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi e, gör, gör, polen filtresi burada. Polen filtresini şu şekilde çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim şu anda aracımın on bin bakımına yaklaşık bin kilometre falan kaldı. Yani değişmesi gerekiyor polen filtremin. Bu şekilde polen filtremi aldım. Arabanın şu an kapıları açık. Herhangi bir uzak yerine gidip şu şekilde çırpıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir toz falan çıkmıyor. Çünkü ben temizliyorum arkadaşlar genelde. Şimdi böyle çırptık. Arasında herhangi bir böcek, toz, hatta herhangi farklı bir madde kalmadığını gördük. Tekrardan aracımızın yanına gidip bunu yerine koyacağım. Şimdi bunu yerine koyarken arkadaşlar şöyle tekrar sizi buraya sabitleyeyim. Aynı şekilde aldığımız işlemlerin tersini yapacağız. Bunu yerine koyduk. Şimdi burada koyarken yerine ee, benim polen filtrem ilk başta buraya sığmıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla da kapak kapanmıyordu. Şimdi ben de acaba hani dedim polen filtresini yanlış aldım ee, diye baktığımızda polen filtresini yanlış almamışım. Sadece biraz polen filtresini ileri doğru ittirmemiz lazım. İleri doğru ittireceğiz ve o kanala oturtturacağız. Şu anda o kanala oturdu polen filtresi. Ve tekrar kapağı kapatıyoruz.
Kalın çekirdek.